Selamünaleyküm kıymetli arkadaşlar. Bugün yirmi beş Aralık iki bin yirmi Cuma. Ben Ahmet Akıncı. Rahman Değerler Derneği Onursal Başkanımız Yasin Hocamızla söyleşilerimize devam ediyoruz. Hocam iyi akşamlar. Hoş geldiniz.
İyi akşamlar. İyi akşamlar kardeşim. İyi akşamlar tüm dostlarıma.
Hocam,
Evet, buyur. Hı.
e, hocam bugün diktatörlük nedir? Tam bağımsızlık nedir?
Evet.
Bunlardan bahsedeceğiz biraz.
Bunlardan bahsedeceğiz. Doğru söylüyorsun. Yani diktatörlük son zamanlarda bu e, popüler bir kelime oldu.
E, bazılarının dilinde pelesenk oldu.
Yani e,
Devamlı bu kelimeyi kullanıyorlar bazı siyasetçiler.
yani diktatör nedir ne değildir bunu görelim, değil mi?
E,
Bunu
gerçekte diktatör kimdir, nedir, ne yapar? Bunu bir görelim.
ne yapar?
Evet.
Yani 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 öncelikle diktatörün akademik bir açıklamasını yapalım.
Evet.
Yani bunlar e, günümüzdeki tapınakçı sistemdeki e, işte sözde akademisyenler veya da eğitimlerde bir e, bu tarz şeylerin işte felsefi açıklaması oluyor, akademik açıklaması oluyor, tanımı oluyor falan. Yani böyle şeyler.
Evet.
Yani tamam biz e, tabii felsefeye ben pek fazla inanmıyorum. Yani felsefenin ağırlıklı olarak e, Kabala yorumu e, kesinlikle bir bilim değil.
Evet.
E, e, fakat e, analitik olarak analitik olarak diktatör nedir ne değildir bunu görelim. Bu çok önemli.
Görelim.
Yani önce konuşmamızın, e, mülakatımızın e, temelini atalım, temelini belirleyelim. O da akademik olarak diktatörlük nedir, ne değildir. Şimdi geçen gün bunu bir örnekle girmek istiyorum konuya. Biri çıktı dedi ki, kim olduğu önemli değil. Bir sürü adam televizyona çıkıyor, akademisyen midir, siyasi midir, nedir, abuk sabuk şeyler anlatıyor. Çıktı dedi ki, Cumhurbaşkanı dedi, elinde dedi çok yetki, çok kuvvet topluyor dedi. Çok yetki, yani yetki de değil, kuvvet topluyor dedi. Bu nedenle dedi Cumhurbaşkanı diktatördür dedi. Bak tarif ne kadar güzel değil mi?
Evet.
Yet şeye kuvvet topluyor elinde. Bu kuvveti topladığı için de diktatördür. Oh ne güzel. Ne ala. Şimdi <laughs> böyle tarif olmaz. Bu adam milletvekili.
Evet.
Parantez içinde geri zekalı. Bakın diktatör Diktatör kuvvet uygulayanlar için geçerlidir. Bir ülke kuvvetle yönetiliyorsa, bir ülke egemenlikle yönetiliyorsa, o egemenliği ve gücü elinde tutanlar diktatör olur. Yani bir ülkede e, cilt cilt, sayfa sayfa e, yasalar varsa, yasalara gerek duyuluyorsa, asker ve polis o ülkenin dizaynında çok etkili ve egemen oluyorsa, efendim e, e, otuz bin, elli bin kişi, yüz bin kişilik bir kasabada beş bin tane güvenlik görevlisi e, beslemek zorunda kalıyorsanız, orada diktatör türer.
Evet.
Yani zorlarsınız siz diktatör. Yani bir ülke kuvvetle yönetilir, otoriteyle yönetilir, totaliterizmle yönetilir. E, ülke vardır, sosyal yapı bir de değerlerle yönetilir. Şimdi değerlerle yönetilen toplumlarda bir şahıs yetkileri elinde bulundurmakla diktatör olmaz. Şimdi kuvvete ve egemenliğe inanan sistemler ve doktrinler hangileridir? Bunu bilmemiz lazım biz. Yani oligarşiyi temel e, felsefesi, temel doktrini yapmış olan sistemler, oligarşiye yani bir zümrenin egemenliğini, diğerlerini baskı altına tutan zihniyeti temel yapmış olan şeyler nedir?
Evet.
Kuvvet kullanmak zorundadır. Çünkü siz kuvvet kullanmazsanız insanları boyunduruk altına alamazsınız, sürüleştiremezsiniz, ordulaştıramazsınız, cepheye sürüp katledemezsiniz.
Evet.
Dolayısıyla bir zümrenin egemenliği, gücü ve kuvveti söz konusudur. Şimdi insanları sürüleştiren, insanlara kuvvet ve egemenlikle hükmeden sistemler vardır. Öğretiler vardır. Bu da Kabala gizli din kitabının öğretileridir. Bu da Mason tarikatının e, efendim öğretisidir. Nedir? Egemenlik. Egemenliğin bayramı var bu ülkede. Kuvvetle yönetmek, otoriteyle yönetmek.
Bak.
Cumhuriyet Halk Partisi Mason Partisi'dir. Bu parti ve sistemleri ve ideolojileri ve doktrinleri her ne şekilde gelirse gelsin bir diktatör türetir. Diktatörlük türetir. Tek bir diktatör olmazsa parlamenter sistemdeki olduğu gibi bir yığının sorumsuz bir kalabalığın parlamenter denilen yığının arkasında canavarlar, akbabalar, bir tane diktatör yoktur. Çok sayıda diktatör vardır. Ülkeyi talan
Hocam şöyle diyebilir miyiz?
eder.
Ee, Ülkelerin diktatörü ülkelerin anayasalarıdır.
Şöyle, bak, eğer anayasa, dünyadaki anayasalar şu an yüzde doksan beş oranı, yüzde doksan sekiz oranında Kabala'ya dayanır. Kod Napolyon'a, hukuk kodlamasına dayanır. Dolayısıyla oligarşiye dayanır. Oligarktır, otoriteye dayanır. Yani anayasa, sistem, heh.
Yani demek istediğim şu hocam. Demek istediğim gerçek diktatör anayasalardır. Yani buradaki öğreti.
E, tabii. Yok. Şimdi tabii.
Ana, şimdi anayasa ne olursa olsun şey lider kim gelir kim giderse gitsin liderler bu anayasal düzen, kanunlar olduğu müddetçe diktatör bir rejim ortaya çıkıyor.
Hı. Hı. Şöyle, şunu bir açıklık getirelim istersen senin anlattığına e, göre. Şimdi anayasa kabalist bir anayasa bizim anayasamız. Bizim anayasamız ve yasalarımız Kod Napolyon, yani seksen iki yılda masonların yaptığı hukuk kodlamasına göre yapılmış bir anayasadır. Bu anayasa, bu anayasa Cumhuriyet Halk Partisi gibi diktatörlük imanı, egemenlik imanı, otoriter ve totaliter bir yapı, e, oligark bir yapı imanına sahip olan, tarikatına sahip olanlar için hazır bir zemindir. Bir topraktır.
Evet.
Ne? Mevcut anayasa ve sistemleri.
Evet.
Şimdi oligarşiyi, yani bir zümrenin egemenliğini, egemenliği, kuvveti e, vaaz eden Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, tarikatı, hepsi kurucu üyelerin hepsi mason tarikatı, mabetleri üyesidir. Kitabı Kabala ürettiği sistemler vardır. Şimdi son iki yüz yılda dünyada öyle diktatörler türemiştir ki bunlara egemen e, oligark denilen bir zümre e, ekonomiyi, beyinleri, e, kurumları her yeri elinde tutan bu gizli örgüt, bunların ürettiği e, muazzam diktatörler var. Stalin, Lenin, Mussolini hepsi kardeş, hepsi de Kabalacıdır.
Evet.
Bu Kabala'nın e, kitabın e, öğretilerinde bize sızan bilgilerde ne vardır? Faşizm vardır bakın. Hepsi de bir elin parmağıdır bakın.
Evet.
Şu Kabala, masonluk bu oligarşiyi üretir. Yani Yahudinin egemenliğini, paganların egemenliğini üretir. Bunların içerisinde faşizm, komünizm, kapitalizm, liberalizm, e, işte buna benzer sistemler, bunların hepsi de mevcut Kod Napolyon'un ürünüdür. Bu ülkede soykırım yaptılar, Osmanlı'yı yıktılar, yerine Yahudi egemenliğini kurdular. Dünyanın Yahudi devletlerinin desteğiyle. Onlara göre işgal etti de yedi düvele savaştı, kurtardık. Hepsi düzmece yalan. Şimdi Bu egemenlik Osmanlı'dan bize geçtikten sonra bin dokuz yüz yirmi üçte, bin dokuz yüz otuzda, bin dokuz yüz otuz beşte Anadolu insanında faşizm, komünizm, sosyalizm, kapitalizm, liberalizm var mıydı böyle bir şey? Biz bilmeyiz böyle şeyleri.
Yok.
Çünkü bunların hepsi bizim ürünümüz değil, Müslümanların ürünü değil, Hristiyanların ürünü değil, değil. Bu pagan putperest Kabala'nın öğretisi ve bize de dikte edilen, bize giydirilen bir köle elbisesidir. Bakın, faşizm diktatörlük üretmiştir. Diktatörlük üretmiştir. Komünizm, kapitalizm. Şimdi Recep Tayyip Erdoğan elinde kuvvet toplamıyor. Evet, anayasa kuvvet toplaması gerektiğini öğretiyor, vaaz ediyor ama Recep Tayyip Erdoğan Müslümandır. Siz bana Kur'an'ın, Müslümandır bakın, Müslümanların kutsal kitabı, paganların, masonların, Cumhuriyet Halk Partisi'nin kutsal kitabı Kabala'dan bahsetmiyorum. Gizli kitabı, satanist kitap, terör ve soykırım vaaz eden e, Kabala'dan bahsetmiyorum. Yani bugünkü anayasamız ve yasalarımız ve sistemlerimizin e, kaynağı, referans alındığı bu gizli kitaptan bahsetmiyorum. Müslüman Recep Tayyip Erdoğan'ın inandığı Kur'an'dan bahsediyorum. Kur'an'da faşizm vaaz eder mi?
Evet.
Faşizm soykırım yapmıştır. Var mı böyle bir kelime?
Yok.
Yani siz diktatör diyebilir misiniz? Mussolini diyebilir misiniz? Mussolini faşisttir. Hem e, yani Mussolini'nin e, Hitler sosyalisttir, nasyonal hem milliyetçi hem sosyalisttir. Stalin otuz milyon insanın kanını içmiştir, işkenceyle öldürmüştür. Komünisttir. Şimdi Kur'an'da komünizm var mı? Komünizmin öğretileri, faşizm var mı? Yok. Liberalizm var mı? O iğrenç ve çirkin kapitalizm var mı? Ha, bu sistemler bir oligarşi, bir zümrenin egemenliğini sağlıyor. İnsanların iki yüz yıl beynini yıkadılar. Komünizm eşitlik, komünizm eşitlik. Ne eşitliği ya? bin dokuz yüz doksanda, bin dokuz yüz doksanda Sovyetler dağıldı. İki yıl sonra devlete rekabet edecek zenginler türedi. Eşit insanlardan nasıl olur da bir milyarder türedi? Abra, Abramovich. Yahudiler komünist sistemde ve ondan sonrasında devleştiler. Komünizm birden kapitalizm oldu. Kapitalizm oldu. Niye? Komünist sistemde de, kapitalist sistemde de mason, bakın Türkiye'deki e, küreselcilerin ve ulusalcıların tarikatı, bunlar dev zengin oluverdi. E, Chelsea'yi satın aldı. Chelsea futbol takımını. Nasıl olur da Rusya'da Emekçi, çalışarak geçinen e, bir insan birden çıksın gitsin Chelsea. Ya normale gidip İngiltere'de iki gün otelde kalamaz bu adam. Ama hepsi yalan. Hepsi. İşte Cumhuriyet Halk Partisi'nin diktatör yakıştırması da akademik ve analitik değil. Güç ve kuvvetle yönetilen bir ülkede diktatör türer. Evet, anayasamız diktatörlüğü e, vaaz ediyor. Parlamenter sistemimiz diktatörlüğü vaaz ediyor. Emrediyor, gerektiriyor ama onları besliyor. Fakat başımızda bir Müslüman lider var. Müslüman lider oligarklarla beraber yürümüyor. Belki onlarla oturup anlaşıyor ama bu adam Müslüman dostu. İnancında, doktrinde böyle bir şey yok. Yani diktatörler kan içer. Diktatörler terörü besler. E bu adam teröre karşı. Bu adam fakir fukara garip kurabanın soyulmasına, işkence edilmesine karşı. Oysa bir şeyden önce, AK Parti'den önce bu ülkede işkencehaneler vardı. Ve bu işkencehaneleri kimler kurdu? Mason tarikatı kurdu. Yani Cumhuriyet Halk Parti'nin tarikatı kurdu. İşte
Evet hocam, hatırlıyorum. Emniyet müdürlüklerinin bodrum katları işkencehanelerdi.
işkence, aletli işkencehanelerde kimse inkar edemez. Kimse inkar edemez.
Tabii tabii doğru.
Ve bunu da kim kurdu?
Doğru.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, MİT ve emniyet görevlileri kurdu. Kime karşı? Müslümanlara karşı. Richard Gehlen, Hüseyin Azar, Almanya'dan S S generaller, soykırımcılar Türkiye'ye geldiler. General Fuat Doğu'yu eğittiler. MİT müsteşarı. Hiram Abbas'ı eğittiler. Ne için? İşkence için, soykırım için, katliam için. Roxan, Roxelana, yani Atatürk'ün baloncusu, baloncusu Roxan Hanım şeylerden, bu Hamdi Zadelerden, dervişlerden bu bayanın oğlu Hiram Abbas Yahudi. Hepsi masondur, hepsi de Yahudidir. Yahudi e, öldürüldü bu da. Niye? Yan çizdi. Mossad'da yanlış yapanı öldürürler. Evet, demek ki diktatörlük böyle olur. Diktatörler türedi. on iki Eylül'den bin dokuz yüz yetmiş ikiden sonra, bin dokuz yüz seksenden sonra en azılı Yahudiler başbakan oldu. Bülent Ulusu yıllarca Büyük Kulübün başkanlığını yaptı. Evet, Bülent Ulusu. Ondan önce Nihat Erim aynı şekilde çok köklü bir Yahudi milliyetçisi. Yani e, eğer diktatör arıyorlarsa bugün e, terörü ve e, te, dünyada terörü ve soykırımı besleyen küreselcilerin hayranı Cumhuriyet Halk Partisi'ne, İyi Parti'ye, H D P'ye baksınlar. Bunlar e, diktatörsüz olmaz. Diktatör olmazsa garibanlar ezilmez, ezemezsiniz ve bu zümreyi, bu oligarkları, bu laik putperestleri besleyemezsiniz. Niye Türkiye'de birilerinde kırk bin dönüm tarla var? Niye birilerinde milyarlarca bavul bavul para var, para var da birileri ay başını zor getiriyor acaba? Hiç sordunuz mu?
Niye birileri <coughs> eğlence için, kumar için, ahlaksızlık için Yunanistan'a, Gürcistan'a, Kıbrıs'a, Amerika'ya gidiyor da benim garibim insanım şurada otuz kilometre öte denize gidemiyor. Niye kimse sormuyor, sorgulamıyor? Cumhuriyet kurulduğunda niçin bu ülkenin mübadeleyle dışarıdan gelen soykırımcı çetelerin ailelerine binlerce dönüm arazi ve şehir merkezleri tapulandı? Hiç kimse soramıyor. Bunu soran Tapu Genel Müdürü bin dokuz yüz üçte kulağa çekildi. Dur bakalım dedi. Bu dedi sosyal infiala neden, neden olur dedi. Belgesi var bizde. Yani diktatör bunlardan çıkar. Diktatör masum insanları hayvandan da aşağı kurbanlık koyun, kurbanlık gören, köle gören, kul gören bu kendini tanrı sanan Cumhuriyet Halk Partisi'nin mason mabetlerinden diktatör türer. Onun için herkes öyle ağzını açıp üfürmesin. Bu akademik bir açıklamadır. Evet. Buyur.
Peki hocam tam bağımsızlık nasıl olur?
Şimdi bakın, tam bin dokuz yüz dokuzdan bu yana Türkiye'de bir Yahudi diktası ve egemenliği vardır bin dokuz yüz dokuzdan bu yana. Bunlar bizim beynimizi yıkıyorlar, yalanlarla dolduruyorlar ve kontrol ediyorlar. Bakın, beynimiz önce bir temizleniyor. Boş. Anamızdan doğmuşuz, gelmişiz ilkokul bire. Ezberlerle beynimizi yıkıyorlar. E halkçılık halkını sevmek, milliyetçilik milliyetçini sevmek, halkçılık halkını sevmek değildir. Halkçılık tüm geleneksel, sosyal, ruhsal, kişisel değerlerinden soyutlanmış kuvvet ve egemenlikle yaşayan sosyal yapıya halk denir. Bunu bizzat bu tapınakçı Yahudilerin e, hahamı, filozof dedikleri Hegel açıklıyor. Hegel, Fransız ihtilalcısı, sözde aydınlatmacı, bu anlatıyor. Bize bu doğru bilgi verilmiyor. Çocuklarımıza hey halkçıyız, halkçılık, halkını sevmek. Ne halkı sevmek ya? Halkayı köle yapmaktır. Yani bu adamlar her ne dediyse tam tersidir. Tam bağımsızlık mı? Tam bağımlılıktır. İnsan hakları mı? İnsanın kanını içmektir. Demokrasi mi? Diktadır. Parlamento mu? Parlamento yani tam bir parlamentoyu maske olarak kullanıp ülkeyi talan etmektir. Yani parlamenter ne iş yaptı bugüne kadar? Ülke bin dokuz yüz yıllarca soyuldu, vurgun. Dünyanın en zengin topraklarına insanlar evine ekmek götürmeyin, cinnet geçirdi, çoluğunu çocuğunu öldürdü. Ne iş yaptı bu adamlar?
Daha yeni yeni sosyal devlet dedikleri garip kuraba, fakir fukaraya, şuna buna da dola yetime para veriliyor. Bir şey ekmek parası veriliyor. Ama bu da yetmez. Çünkü Türkiye'de bir ahlaki çöküntüyü bırakmıyorlar. Kunduzlar gibi yapışmışlar Türkiye'deki bu e, şeyler, e, mason mabetlerinin e, e, şeylere, paganları, putperest çetelere, tüm televizyonları her yeri ele geçirmiş, beyin yıkıyorlar. Ruhumuzu, duygularımızı mahvediyorlar. Evet, ekonomik yönden karnımız doymaya başladı, bir şeyler üretiliyor ama ama ahlaken, ruhen, duygusal olarak maalesef ve maalesef son yirmi yıldır çok da iyiye gitmiyoruz. Yani çok büyük çöküntü var. Bunu da dikkat etmek lazım. Tam bağımsızlık. Bugün çıkmış televizyonda biri bir Cumhuriyet Halk Partisi'li. Bu adamların ismine gerek yok. Muhatap almaya da gerek yok. Hepsi aynı. Diyor ki biz diyor eskiye döneceğiz diyor. Eski derken <clears throat> Cumhuriyet Halk Partisi devamlı iktidardadır. Doğru Yol Partisi, Anavatan Partisi, Demokrat Parti, Adalet Partisi'nin omurgası hep masondur. Onlar böyle bir e, damat elbisesi giyiyor ama hepsi canavar, eşkıyadır, ahlaksızdır, tecavüzcüdür. Bu milletin gasp ettiler emeğini, parasını, pulunu, beynini, ruhunu gasp ettiler. İşte bu Cumhuriyet Halk Partisi eskiden ba- tam bağımsızmış. Bak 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 bak. Nasıl tam bağımsızmış ya. Ulan sen tam bağımsız bu ülke <coughs> affedersiniz. Otomobil üretti, otomobilin önünü kestiniz, çöpe attınız. Uçak ürettiler, uçağı e, toprağa gömdünüz. Soba fabrikasına çevirdiniz. Nasılsa tam, ba- tam bağımlıdır. Tam bağımsızlık diye yırtınanları yakalayın. Bu ülkenin tam bağımlı olması için çalışıyorlar. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi küreselci. Kimi destekliyor? Soykırımcı, terörist küreselcilere, Hafter'e destekliyor. Kimi destekliyor? Sisi'yi destekliyor. Kimi destekliyor? Beşar Esed'e. Küreselci, soykırımcı, Amerika ve İsrail'e bağımlılığı destekliyor. Küreselci, onu tam bağımsızlık. Evet arkadaşlar, bakın bir insanın boyunduruk geçirecekseniz, istediğiniz gibi kullanacaksanız o adamı seni kurtardım, kurtuluş diye ezberleteceksiniz. Tüm dünyada bu. Bu adamlar şeytandır. Nasıl biz siz bir avı böyle pusuya düşürüp de avlıyorsunuz? İşte onlar da bize bu yalanlarla bizi köle yapmayı kutsal hak kabul ediyorlar. Kutsal kitaplarında bu var. Bize sızan bu sır bilgiler lütfen anlamaya çalışın ya. Anlamaya çalışın. Cumhuriyet Halk Partisi zamanında tam bağımsızmışız. Tüm dost komşularımızla iyi geçinelim diyor. Bak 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 bak. Lan çolukçalı çocukları toplu imha silahlarıyla katleden Beşar Esad, gençleri katleden Beşar Esad niye? Arap oldukları için, Müslüman oldukları için katleden Nusayri, Yahudi Beşar Esad. Ben ondan neyine iyi geçineceğim? Sisi <coughs> Suçsuz günahsız kadınları idam etti. Hamile kadınları bekledi, çocuğu doğduktan sonra idam etti. Bu, bu kadar vahşet, bu kadar iğrenç diktatör. Neymiş ben bunlarla iyi Yunanistan'la iyi geçineceğiz. Lan adamlar yani e tam bağımsız olacağız o zaman. Tam tersi. Bakın açık ve net söylüyorum. bin dokuz yüz yetmişli yıllarda altmış sekizde altmış sekiz kuşağı diyorlar ya, Amerikan filosu geldi, haydi Amerikan emperyalizmine karşı savaşacağız diye sokağa dökülen Yahudi çocukları vardı ya. Bizim üniversite garibanları da yürüttüler, daha sonra sindirdiler, biçtiler. Bir Yiğit Bulut vardı, öyle derdi, biçtiler derdi. Bir işkenceyle, zulümle, katliamla. İşte o Amerikan emperyalizmi diye ortaya çıkan en ön safta giden o Yahudi çocukları bugün Amerika'da iş adamı.
Evet.
Böyle bir papyon takıyor, mason papyonu. Çıkıyor televizyonlara şov yapıyor. Ha, evet. Demek ki tam bağımsızlık tam bağımlılıktır. Türkiye'de, dünyada soykırım ve terörü destekleyen, bu benim kutsal hakkım diyen güçlere destek veren Cumhuriyet Halk Partisi, İYİ Parti ve H D P, öteki salağı saymayalım. Bunun üçü. Ve bunların kullandığı, beynini yıkadığı, yönettiği bazı monşerler var.
Evet.
Ahmet Davutoğlu. Adam ya zır zırı cahil parti kurmuş. Ama sistemin içinde, sistemle barışık. Kusura bakmayın, zır zırı cahil. O Babacan. Dinledim ben bu adamı. Yani bir saatimi emek verdim, bir saatimi harcadım. Bu adamlara bir saat değil, bir dakika bile harcanmaz. Dinledim ben Ahmet Davutoğlu'nu. Adam zır zırı hiçbir şeyden haberi yok. Ama sistem bunlar, bu adamın varlığından mutlu. Bu adamı yönetiyor. Evet arkadaşlar, lütfen biz Müslümanlara, biz Hristiyanlara, biz bilmem Rahmanilere, biz şeytani olmayanlara çok büyük işletiyor artık. Lütfen kafalarımızı gidip bir kayalara vuralım ya, duvarlara vurmayalım. Duvar belki de yumuşaktır. Biz kafamız, yani aklımız başımıza gelmez. Kayalara vuralım da belki bir şok olur. Çünkü niye? Zihinsel e, travma geçirenlere şok verirler. Elektrik şoku ki düzelsin diye. E bize elektrik şoku bu kadar milyonlarca insanın elektrik şoku zor yani. Ona elektrik de yetmez. İyisi bir kayaya vurun kafanızı da. E, bir, bir geleceğinizi bir düşünün ya. Çocuklarınıza bir kölelik bırakmayın. Çocuklarınızın beynini yıkıyorlar, katlediyorlar, imha ediyorlar. Gelin buna bir dur deyin ya. Hiç kimsede hareket yok. Rahmani Değerler Derneği Genel Başkanı Ahmet Akıncı çalışıyor. Çevresinde üç tane, dört tane, beş tane dostumuz, arkadaşımız çalışıyor. Yapmayın bunu arkadaşlar. Benim beş bin tane takipçi arkadaşım var. Ses çıkmıyor. Kendi çevremde nereye gitsem hep mason muhabbetleri. Ha, masonların baykuşları var. Baykuş, baykuş, trollar, ajanlar. Ya bak ha, çok önemli.
Bunu bir bahsedeyim ben. Bakın on beş Temmuz'dan sonra çok önemli. Bakın bu konu çok çok önemli. on beş Temmuz'dan sonra on beşte beraber <coughs> bıçak gibi kesti. Troller, muhbirler, ajanlar. İsrail'in benim duyum aldığıma göre on beş bin tane ajanı varmış sosyal medyada. Türkiye'nin sosyal medyasında on beş bin tane. Türkiye'de altı milyon Yahudi var. Bu normal. on beş Temmuz'da bunlar bıçak gibi kesti. Bıçak gibi kestiler. Peşimize düşmediler. Bizim grubumuz vardı. Her gün bir tanesi musallat oluyordu. Oo, Türk milliyetçisi, İslamcı. Adama bir de bakıyorsun ki masonların köpeği affedersin yani uşağı. Şimdi bu e, İstanbul Belediye Başkanı Ekrem, Ekrem mi İmamoğlu mu? Bu ve diğerleri belediyelere kazandılar ya.
Evet.
Artı bir de Biden kazandı. Biden küreselci. Bunlar şiştiler. Şimdi yeniden çıktılar şeye piyasaya. Yeniden tuzak koyuyor. Yeniden ben bunlarla muhatap olmaya başladım. Geçenlerde bana bir komplo, kendi akıllarınca bir düzen tertip yaptılar. <laughs> Anında çözdüm tabii. Artık yani bir, önceden mi yapamıyorlar? Şimdi hiç yapamazlar da.
Hocam son, e, son iki dakikamız var.
Yani heh, tamam.
Bir de bu kadın hakları diye bağıran bir güruh var hocam.
Biden aynı kadınları, bakın ben burada oturuyorum Adana'da, tam üç yüz metre ileride <clears throat> petrol, ondan önce sinemaydı, ondan önce Bağlar, <coughs> Bağlar Karakolu'ydu. Orada kadınları getirdiler. İnsanları tek tek baltayla doğradılar. Hamile kadınların karnını eşip karnındaki çocuğun cinsiyeti üzerine bahis tutuştular. Bunu canlı şahitlerinden duydum ben. Bu adamlar kadın haklarından bahsediyor. Irkından ve kanından dolayı, mezhebinden ve imanından, dininden dolayı bir kadının, hamile kadın karnını diri diri e, e, eşip üzeri içindeki çocuk erkek mi dişi mi diye aralarında bahis tutuşan bu katil çeteler bugün Adana'nın asilzadeleri, baronları, zenginleri, bunlar Müslümana da yön veriyor. Müslümana da eğitiyor, yetiştiriyorlar kafalarına göre. Bakıyorsunuz İslamcı bir televizyon çok güzel şey, zehirini çok iyi akıtmasını biliyor. Bizim içimize girip akıtıyor. Dolayısıyla kadın hakları bu ayrı bir konu. Kesinlikle kadın hakları diye yırtınan adamları yakalayın getirin. Bunların adamları. Gerçek anlamda kadın haklarını bahseden Türkiye'deki sosyal yapısını deşifre eder. Türkiye'deki sosyal yapı korkunç. Televizyonlar insanların beynini sömürüyor, insanları eğitmiyor. Okullar insanları eğitmiyor. Bu sefer ne oluyor?
Millet birbirini boğazlıyor. Ne kadın bir erkeğe karşı tavırlarını, davranışını düzenliyor. Aileyi çökerttiler. Bak sen ya. Bir kadın da istediği gibi işte şey yapar. Bunlar aile düşmanı. Aile çökünce ne oluyor? Sosyalleşme çöküyor. Bu sefer cinnet geçiriyorlar. Genç genç kızlar çocuk doğuruyor, sokağa atıyor, bilmem ne yapıyor.
Evet.
Her gün korkunç olaylar neden oluyor? Ruh yok, duygu yok. Yani insanlar cıplanmış, sokağa çıkmış. Yani cıplanmış derse fiziki olarak değil, değerler olarak so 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 soyutlanmış. Buna kim çalışıyor? Milliyetçi, Müslüman, muhafazakar, hatta AK Partili kılığında bir sürü televizyonda troll var, yapımcı var.
Hocam,
Dolayısıyla bu ayrı bir konu. Evet, bugün bu, evet.
bu akşam arkadaşlara e, hoşça kalın diyelim. Allah'a emanet edelim.
Evet, bu arada isterseniz bir özel bir şey bahsedeyim. Arkadaşlar ben çok ağır bir hastalık geçirdim.
Hocam, evet.
Çok yorgun ve bitkinim. Konsantre olamıyorum. E, tüm arkadaşlarımın telefon olsun, e, mesaj olsun cevap verecek kendi konsantrasyonumu bulamıyorum. Ama buradaki konuşmama, konuşmama kendimi mecbur hissediyorum. Bu nedenle ben hiçbir dostuma, arkadaşıma küs değilim. E, herhangi bir şeyim, tavrım yok. Ben e, <clears throat> hepinizi e, gösterdiğiniz hassasiyete saygı duyuyorum. E, bu nedenle e, bu şöyle on beş yirmi gün daha ben kendime gelmem lazım. Çok ağır bir hastalık geçirdim. E, gerçekten e, şükürler olsun bugüne geldim. Onun için arkadaşlarım alınmasınlar. İnşallah e, tek tek diyalog kuracağım hepsiyle. Evet.
Hocam çok teşekkür ederiz. Allah'a emanet olun.
Sağ olun. Sağ olun. Siz de Allah'a emanet olun.
Tekrar görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim.